Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? <laughs> Geçelim. Oh my god, oh my god, oh my god. Ateş altındayım. Nerede göremedim. Göremedim. Şu bakayım. Aa, önümüzdeki evde, önümüzdeki evde. Bro, hadi bakalım. Kapıyı açtı, kapıyı açtı. Kapıdan bakıyor, kapıdan bakıyor. Kapıdan bakıyor burada. Haberin olsun. Sana ne olmuş baba? Ben üstte kapıyı açtı bak içeriden. Bir daha yukarı çıktı, yukarıda var. Tamam. Aha, birisi aşağıda bak, çakallık yapabilir onlar. Oh my god. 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 Aha, birit yedi. Birit benden de yedi. Hmm. Öldü. Öldürdüm. Arkadaşlar kusuruma bakmayın, ben yeni oyuncuyum, eğimim yok. Geliyorum kınık, arkandayım. Görmedim. Üsttekini düşürdüm ben. Aha, yedi bit. Hemen önümüzde, hemen önümüzde, duvarın arkasında. Sağdan geliyor. Öldü. Öldü mü? Öldü değil mi? Sokmuş olabiliriz. Bir iki defa düştüler ama. Bu öldü kanka burada. Başka var mı? Hoppa! Yok burada başka. Aha, yakında çıplak. Bloodzone aynen. Bunda hiçbir şey yokmuş lan. Tahta zırhım. Aha. Ses geliyor. Kapı açıldı.
Kanka ben hemen altlarındayım. Ha kapıyı mapıyı kilitlendi, bir şeyler oluyor. Aşağıda kapı sadece yukarıda var lan galiba. Başka kapı yok bunların. Yok yok, bak bak istersen sen de bir. Aha çıkıyor tepeye. Çıkıyor tepe, tepeye çıkmaya çalışıyor. Lootladı, lootlamak için yaptı herhalde. Kanka kapının orada kalıyor diye sıkmadım hiç boşuna, biliyor musun? Kanka haneye tecavüz yaptık ya bir tık. Aha öldü öldü öldü. Bir tane daha kapı açıldı. Adam, <laughs> adamlar kendi evinde ama. Kapıyı kapattılar. O başka yerden mi sıkıyor, bize mi sıkıyor? Bizim buraya gelmedi. Aha açtı yine kapıyı.
Why do you come by our base, huh? Why do you come by our base, man?
<laughs> Ne diyor amına koyayım? Dayı oyunda şey yaptı amına koyayım. Aha. Öldü. <laughs> Adam adam kapıyı açıp zıplarken headshot dedi amına koyayım ama öldüm bilmem. Bir body bir headshot yedi. Öl olmuyor senin artık. Bir daha yedi. Yok çıplak kanka, silahla zıplayıp vurmaya çalışıyor galiba. Öldü gerizekalı. Ha öldü. Kanka bunların artık kapı mapı hareket etmiyor galiba, bunlar şey olmuş olabilir. Yatak süresini. Aha. Arkada, aha arkada adam var da çıplak o galiba, koşuyor öyle. Random. Aha daha adam var galiba içeride.
Hmm, olabilir. Aha açtı yine kapıyı. Öldü. Tamam. Ben bir daha dayadım bu çocuğa. Mermileri. O başkaydı ama. Arkadaşı doğmuş. Onu da öldürdük. Kapı açık full ya. Sen arkamı koru, ben buraya bakıyorum full kapıya. U- Uzağa atacak kadar aim'im yok çünkü daha. Sa- sadece üst var aynen. Karşı adada bak dayılar koşuyor. Ben, ben oraya cross tutuyorum da. Aslında oranın tepesine ben de mi çıksam ya? Etraf. Arkadan gelir de yok. Online raid ha. Çıplak sanırsam ya. O bize gelen vardı ya, o galiba. Ya da bu şey mi lan? Bu, bu ev evet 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 evet. Skin'i aynı gibi gözüktü bana. Gelsin dayı. Koşuyor kanka şu an deli gibi, çalılardan göremiyorum da sağ tarafımızda da. Öldü gerideki. Ne yapıyor lan o? Ok mu atıyor sana? Salak. Hmm. Çalıların arasından gelmiş o ya. Gözükmedi çünkü bir, bir süreden sonra.
Kill me when you finish, okay?
Valla nerede o? Tamam. Adamı görmüyoruz. Adam galiba artık. Aha. Hmm, her tarafı göremiyorum çünkü. Yok yok. Ben ellemem.
Ne yaptın?
Dışarıdayım dışarıdayım. Etrafa bak. Geleyim. Geleyim mi aşağı? Adam öldü. Neredesin? Neredesin sen Fako? Öldün mü? Bir tane kapı var burada.
Kanka geliyor. Geliyorlar şu anda. Öldü bir tanesi. Teleport atamıyorsunuz değil mi bana? Atabiliyorsunuz mu? Yok, Fear ö, ö- Fear geldi de öldürdüm zaten onu. Şöyle bir can basıyorum. Burada birisi koşturuyor. Etrafta birisi koşturuyor. Duydum. Patlattı kendini amına koyayım. Ben yanarak öleceğim büyük ihtimal. Lan bal öldü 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 öldü. Tamam, ikisi de öldü. Bomba attı kafama amına koyayım, kendini öldürdü gerizekalı. Çabuk gelin, canım bir. Doğdu, yine öldü. Burada burada mısınız siz? Sen mi öldürüyorsun onları? Hemen merdivene bakıyorum. Öldü kanka atlayan bir tanesi. Direkt headshot yedi. Bir tane daha gelecek bana. Ben şu an buradaki <laughs> kill kasıyorum da bir süreden sonra büyük ihtimal indirirler beni.
Gelmiyorlar artık galiba ya. Az önce birisi az az önce az önce buradan birisi doğdu. Onun direkt öldü. Onun da büyük ihtimal süresi var şu anda ya da gelmiyor bilerek. Şu an burada ya, benim olduğum odada bir tane kapı var. Gel, siz geldiniz değil mi? Siz geldiniz. Tamamdır. Aha vallahi susuzdum. Buradan sandık gözüküyor. Geliyorum geliyorum. Oğlum adam ben niye vuramıyorum? Ne oluyor amına koyayım? Aa. Adam merdivenden atlamış kanka. Öldü. Bunlar yine burada ölüyor bana. Tamam siz buradasınız zaten. Ben ölsem düşen bir şey değişmez. Lan oğlum sen misin amına koyayım? Korktum amına koyayım. <laughs> Öyle bir şey yapmışım ki. Merdivene tak... Ben merdivene takılmışım biliyor musun? O yüzden sıkamamışım adama. <laughs> Adam baltayla kafama vuruyor amına koyayım.
Benim oynayacağım oyun.
Çık, çıkayım mı ben artık yukarı? Hı. Tamamdır.
A K. Hı? Adamlardan mı? Ha yok yok. Yok yok hiç ellemedim. Ben olduğum yerde full pustum. Geleni spam öldürdüm işte. Spamladım sadece. Başka hiçbir şey yapmadım. Ben bu kapının burada böyle bekliyorum şu anda. Burada yine bir yarak öldü ya. Tepemde adam var galiba ya da siz varsınız aşağıda, başka bilmiyorum. Harbiden ha, adamlar amına koyayım pes etmeden <laughs> gelip gelip öldüler. Allah. Hı hı. Onlar sıktı ya. Dedim ya, aha birileri sıkıyor ateş altındayım diye dalga geçiyorduk. Sonra bir anda bir baktık iki kişi çatıdan bize sıkmaya çalışıyorlardı. Aha. Pat. <laughs> Yanında seni takip edip C T R L durdu amına koyayım.
Bug olabilir ya. Ben bana da öyle geldi. Çekeyim. Hepsini diyorum lan. Hepsini aldım. İyi bari vid- videoda videoda güzel e, şeyler çıktı ya. Harbiden oradan da güzel şeyler çıkardı da ben hiçbir şey yapmadım ya. Büyük ihtimal. Evet, bir videonun daha sonuna geldik.